Merhaba arkadaşlar. Bugün endikatörlerin ve mum çubukların iğnelerini öğreneceğiz. Bizim bir önceki videolarımız bu şekildeydi. 10 video bir bölüm ders, 10 video ikinci bölüm dersimiz. O şekilde gidiyorduk. Şimdi endikatörler ve bu bölüm dersimiz, yani 10 video paylaşacağız. Bu 10 videoda endikatörlerin ve mum çubuklarını öğreneceğiz. Mesela mum çubuklar bize ne anlatıyor ve bizden ne istediğini nasıl anlayabileceğiz? Mesela burada endikatör yükselişten sonra bir düşüş görüyordu ama buradan düşüşten sonra biz yani hani dedi ki dip görecek, ondan sonra yükselecek. Burada dip görmeden çok güzel bir yükseliş, hatta yüzde kaç veriyordu burada? Bunu kaçırdık mesela %47. Bunları nasıl yakalayabiliriz ve nereden anlayabiliriz? Mesela biz burada olsaydık hiç giriş yapmazdık, panik yapardık. Tabi bu doğru ama yani bunları nereden anlayabiliriz arkadaşlar? Onu öğreneceğiz ve benim işaretlediğim bir yer vardı. Onu da anlatacaktım. Nerede? Mesela şurası zaten indikatörü gösteriyor. Başka bir yer bulalım. Onun gibi. Mesela burası da aynı şekilde. Evet, biraz küçültüyorum MACD. Bakın mesela MACD ve Stokastik biraz, biraz düşüş gösteriyor. Ama buralarda çok güzel bir yükseliş. Yüzde kaç? %20, %125 burada kar bırakabilirdi bize ama biz burayı kaçırdık. Ben de olsaydım mesela panik yapardım. Burada artık düşüş, çünkü bir yükselişten sonra düşüş gelecek. Endikatörler de aynı şekilde bize düşüş gösteriyor. Bunları nereden anlayabiliriz? Bu bölüm, bu videoda, bu dersimizde onları öğreteceğiz. Derse geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan ilk baştan bundan başlıyoruz. Biz endikatörlere dedik ki dipten üste kadar yükseliş görecek. Tabandan üstten gelirse bu çizgi çizgili çizgilerden aşağı doğru keserse mavi kırmızı düşüş. Ama burada bize onu vermedi ve biz nereden anlayabiliriz? Burada günlük, chartimiz günlük. 4 saatliğine geliyoruz arkadaşlar. Tamam, 4 saatliğine geldik. Biraz büyütüyoruz. Neredeydi? Hemen bulalım. Evet, burası. Chartimiz burasıydı. Tamam, endikatörleri şimdi 4 saatine geldiğimiz zaman biraz daha detaylı gösteriyor. Ama buradan aynen bir düşüş, sonra bir yükseliş. Tabi geç verdi bize ama gösteriyor. Doğru mu? Şimdi tam anlayabilmemiz için, nereye kadar gideceğini anlayabilmemiz için tabi buralarda destekler var. Mesela bu bölgede biraz oyalanmış ve bir düşüş gördük buradan.
Burada da aynı şekilde mesela biraz oyalanmış, ondan sonra kesmiş yukarı doğru ve birinci destek noktası şurası, biraz oyalanmış. Burayı ilk başta kıramamış, görüyor musunuz? Biraz daha büyütüyorum. Bakın mesela bu bölgede bir düşüşten sonra buradan düştü, yükselmeye çalışmış, yükselememiş, düştü. Biz buradan bunu anlayacağız arkadaşlar. Eğer düşüyorsa ve yükselmeye çalışıyorsa ama yükselemiyorsa bu yükselecek anlamında geliyor. Ama endikatörlerle beraber tabi bunlardan da yardım alacağız. Ama buradan yükselmek istiyor ama yükselemiyor. Burayı kırabilmesi için biraz düşmesi lazım. Anladınız mı arkadaşlar? Burayı kırabilmesi için biraz düşecek ki güçlü bir şekilde yükselebilsin ve burayı kırabilsin. Hani bir top düşünün mesela. Hani yavaşça yukarı atarsanız fazla gitmez ama güçlü atarsanız bir tavanı bile kırabilir. O şekilde gitme ihtimali var arkadaşlar ki görüyorsunuz burada da aynı şekilde gitmiş. Şimdi başka bir örnek vereceğim. Misal burası. Bakın burayı kaç defa kırmaya aşağı doğru çalışmış. Buradan gelmiş, biraz yükselmiş, kıramamış. Aşağı düştü, kıramamış, biraz yükselmiş ama yani bir öncekinden daha fazla yükseldi. Ondan sonra güçlü bir şekilde düştüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde giderler. Şimdi biraz ileriye gideceğiz. Daha detaylı anlatayım. Tabii bu bir videoda anlatamam. Çünkü innelerle beraber hani analiz nasıl yapabiliriz onları da öğreteceğim. İnneler çok önemli. Tabii giriş çıkış yapmak için inneleri fazla saymıyoruz. Çünkü onlar çok detaya girmemiz lazım ve çok tecrübe kazanmamız lazım. Ondan sonra innelere anlayabiliriz. Şimdi 4 saatlikten sonra 2 saatine geliyoruz. Burada da aynı şekilde var. Evet, gördüm. Burası düştü. Yükselmeye çalışıyor, yükselemiyor, düşüyor. Yükselmeye çalışıyor, yükselemiyor, düşüyor. Ondan sonra yükseliş kırabilmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz hemen burada giriş yapıp burada çıkış yapabiliriz. Ve burayı bile kıramıyorsa, çünkü burada bir direnç var. Burayı kıramıyorsa biraz düşecek, ondan sonra kırabilir. Doğru mu arkadaşlar bu bölge? Şurası. Burayı kıramıyorsa biraz düşecek, ondan sonra kırabilir. Ve artık kıramamış, düştü. Sonra bir daha kırmaya çalışmış, kıramamış buradan. Biraz gücü azaldığı için biz hemen eğer kârdaysak karımızı alıp çıkış yapacağız. Çünkü yükselmek için gücü fazla değil. Görüyor musunuz bu bölgede? Sonra bir saatini geçiyoruz. Bir saatlikte ne var?
Bir saatlikte fazla bir şey görünmüyor. Burada sadece bir direnç vardı. Ondan sonra burada direnç. Bura kaç defa kırmaya çalıştı. Ondan sonra kırabildikten sonra tabii iki tane düşüş gördü. Düşüşlerden sonra yükselmiş. Biz birinci düşüşte değil ikinci düşüşte hemen giriş yapabiliriz. Ama fazla gelemez çünkü burada direnç var. Bu dirence kıramazsa düşme ihtimali var. Bir sonrakinden yükselecek. Ondan sonra şimdi en detayına geldik arkadaşlar. Burada 30 dakikasına geliyoruz. 30 dakikada bize ne veriyor? 30 dakikada şimdi burada inneleri bile anlayabiliriz misal. Burada bir direnç var. Evet. Burası bir direnç. İşaretliyoruz hemen. İşaretledik. Burada görüyoruz kaç defa ilerideki zamanlarda da davranış göstermiş. Geçerli. Burada da aynı şekilde. Şimdi orayı işaretledik. Burayı kırabilmesi için eğer mesela buradan gelip burayı kıramıyorsa bir düşüş görecek. Ondan sonraki düşüş bir güçlü bir şekilde gittiği için kırabilir. Ama burada tabii fazla da kıramamış. Peki biz hani daha çok yukarı gitmesini nereden anlayabiliriz arkadaşlar? Bakın buradan tamam kırabilmiş ama bu şekilde gelmiş. Bakın dönüşte, onun dönüşünde eğer hala düşmeye devam ediyorsa ve bu çizgiyi kırıyorsa biz bir sonraki tavan yani direnç çizgisini bu bölgeye bekleyeceğiz ve buradan giriş yapacağız. Ama kırmaya çalışıp kıramıyorsa ve hep yükseliyorsa yükselecek. Ama buradan yükselmemiş ve dedi ki eğer kırarsa bu bölgeye kadar gelir. Bakın aynı şekilde gelmiş. Doğru mu? Sonra burayı kırabildiği an ve ama bu şarttaki düşüşten sonra bu çizgiyi kırmasın ama. Mesela bu bölgeyi buradan kırmış, kıramamış, burada iki defa kırmaya çalışmış ama kıramadı ve ondan sonra bir yükseliş, hemen giriş yapabiliriz ve karımızı buradan %4 alabiliriz arkadaşlar. O şekilde gider. Ama bu şartla ki iki defa kıramıyorsa ve hala yükselişteyse, ama burada ince bir detay var, onu da anlatayım. Nereden anlayabiliriz diye. Buradan evet dedi ki kıramıyorsa yükselecek. Kıramıyorsa o zaman yükselmesi lazım. Ama yükselmemiş, düştü. Peki buradan da aynı şekilde yükselmeye devam etmiş. Ama düştü. Kıramadı çünkü tavanı. Ondan sonra tavanı bir daha kırmaya çalıştı. Yükselemedi ama aynı seviyeyi gördü. Ondan sonra burada bir direnç daha verdi bize. Görüyor musunuz? İki tane kırmızı var. Yani aşağı yönlü kırmaya çalışıyor destek noktasını ama kıramıyor.
Kıramıyorsa yükselecek. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada sadece düşüş yükseliş. Bir sonraki direnci burada vermiş. Kıramadı. Kıramıyorsa yükselecek arkadaşlar. O şekilde analiz yapabilirsiniz ve burada bunu gördükten sonra %3 bile kar bırakabilirdi. Ve hemen sonra çıkışımızı yapacağız. Çünkü burada kırmaya çalışıyor. Yükselemiyorsa güzel bir nokta vermiş burada. Hemen düşüş. Ondan sonra bir 4 saatliğine geçiyoruz. 4 saatlikte ne diyor bize? 4 saatlik şu an zaten yükselişteler. MACD kendini hazırlıyor çünkü aşağıdan yukarı yönlü gidecek. Ve tabi buradan biraz yükselir. Burada birinci direnç var. Ondan sonraki direnç tabi burası bir beraber çizdik. Burayı kırabilirse bir sonraki direnç bu bölgelerde olabilir. Ama şu anda burayı görür ve düşer. Tabi burayı görene kadar düşüşler var. Ondan sonra görür ve düşer. Güçlü bir şekilde kırmaya çalışabilir ve gerçekten de kırabilir arkadaşlar. Endikatörler ve mumlar böyle analiz yapabiliriz ve iğneleri bir sonraki videoda anlatacağım size. Ama destek olmayı unutmayın. Güzel videolar paylaşmaya çalışacağım. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir daha söyleyeyim. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Sağda en aşağıda sağda abone ol yazıyor, oradan tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.